Arkadaşlar sonunda beklediğimiz güncelleme geldi. Güncellemenin ilk denemeleri olarak da tabii ki de yeni askerleri denememiz gerekiyor. Ben öncelikle o gerizekalı şapkacı büyücüyü denemektense dedim. Şu domuz biniciyi bir deneyelim. Ama kullandığım ordu tarzını aşağıda görüyorsunuz. Hibrit için madenci falan alamadım abi. Adam o kadar çok yer kaplıyor ki bizim öteki adamlara yer kalmadı. Bütün orduyu güçlendirme kullandım. Kahramanlarımın hepsi 90 seviye. Büyülerimin hepsi max seviye. Ve domuz biniciler 12'şer seviye. Ya beyler kamera falan bok gibi duruyor. Ben bu adama ne yapabilirim? Adamda kaç tane? 3 tane çoklu var bak. Yarrağı yemişiz. Ama sıkıntı var mı? Yok. Bizde bir tane alev atıcı almıştım ben zaten. 90 seviye kahramanlarım var. Ananı kim? Bir tane büyücü at abi. Tamam kral. Şuraya şey gönder. Kaya saçar oradan işini yapmaya başlasın abi. Daha sonra bizim öteki asker birlikleri mesela kraliçeyi şuraya koyduk. Hiç alakasız. Şuradan şey attık. 90 seviye kraliçeyi ilk kez deniyoruz abi. Şuraya bir tane şey attık. Adını siz söyleyin, bebek ejder. Kraliçe mecbursun içeri girmeye bebeğim. Daha sonrasında buradan kaya sıçar aşağıya hallediyor. Kraliçe yukarıya hallediyor. Umarım savaşta bir bokluk çıkmaz yine. Şimdi kaya sıçar vurmaya başladı. Tabi 90 seviye kraliçe 7 seviyede biliyorsunuz yeni koruyucuya da seviye geldi. Aşağılı olunca demeç yemiyoruz abi. Evet, çok rahat bir şekilde orayı da aldık. Harika ilerliyoruz. İnşallah alacağız tabi. Aldık. Şurada bir yerde bir öfke isteyecek My Queen bizden. Şurada bir öfkeyi kafasına attım abi. Daha sonrasında dedim ki baba dedim biz nereden dalacağız dedim ordu. Orduyu da kralı şuraya koyalım abi, tamam mı? Kral için şuraya duvar kırıcılar falan atalım. Kral kafasına göre takılsın. Şurada koruyucuya kraliçeye bir tane bomba at abi. Kraliçe ne yapıyor bak hele ya. Abi 90 seviye kraliçeyle 7 seviye şey nasıl yürüyor? Bir de adamın savunma şeyleri düşük ya. Anasını kim balon geliyor üstüme. Adam kaleye 200 tane balon atmış. Şimdi ne yapıyoruz abi? Hemen 90 seviyeli kralımızın arkasına sürekli belirtiyorum çünkü çok güzel bir duygu. Bütün orduyu basıyoruz abi. Şimdi orduyu bastık, tamam mı? Şurada tabii bir şeyi unuttuk abi. Burada ne oldu, bizim ordu eridi bir tık. Şurada yeteneği bastık. Burada yeteneği niye bastık? Üstüne öfkeyi bastık. Üstüne bekledik abi, bekledik. Şurada bak görüyorsunuz orduda bir tane bile kaybımız yok. Devam ediyoruz. Harika yetenekler kullandık. Şurada bir tane şifa attık abi. Şu adama bir tane buz attık. Şimdi kaya sıçarı da dondurduk. Bizim aşağıdaki aptal alev atıcı hala ilerliyor. Hem öldüremiyor hem de şey yapamadı. Şuradan bir tane buz attık abi. Çoklu cehennemler ağzımıza sıçtı amına koyayım. Bizim kraliçenin yeteneği kaybetmişiz o sırada. Bütün ordu max. Askerler max, kahramanlar 90 seviye. Bir alt belediyeyi üçleyemiyor. Yok lan 3-3 rahat 3. Bak bak alev atıcının içindekiler yeni çıktı. Onlar normal binici aldım abi. Süreden de kalmadık. Burada kralın anka kuşuyla girmişim. Saçmalık. Hatta şey alalım. Öküzü alayım. Biliyorsunuz öküze 5 seviye geldi abi. Öküzü bir deneyelim. Bakayım o nasıl bir güç performans sergileyecek. Ya normalde bunu max 15'te denemek lazım abi. Bu oyun oynayan adamlara bir kitap mitap vereydiniz amına kodlarım. Biz neyle basacağız o kadar savunmayı şey şimdi. Vallahi oyundaki en iğrenç düzenlerden birini buldum abi. Bu adama dalacağız. Adamda ganimet de çok. 3 tane teklisi var. Yok 2 tekli bir çoklusu var. Görünmezlik kuleleri falan var. Boku yedik.
Güzel. Kraliçe tam istediğim yere gitti. Kaya saçardaki ananı kim siz savaşı görmüyorsunuz. Ya abi deli olacağım ya. Bu nasıl iş ya? Anlattıklarımı unutun tamam. Ekranda gözünüzün önüne getirin. Kaya saçar oraya koyduydum. İşte bebek ejderleri sağa sola koydum. Kraliçe orada duruyordu. Bak, kraliçeye bir tane daha öfke yapıştırdım abi şimdi. Şimdi rakip kralı alacak tamam mı? Biz daha fazla beklemeyelim. Şuraya benim kralı koyayım abi. Peşine bir tane büyücü koyayım. Şuradan da orduyu basayım abi. Nasıl? Plan nasıl? Orduyu bastım. Arkasına şey gönderdik. Harika ilerliyoruz şu an için. Şimdi kaya saçarın birini aldık. Aşağıda diğer kaya saçar var. Güzel güzel güzel. Şurada bir tane abi yeteneği öfkeyi bastık. 40 seviye kraliyet şampiyonu ne kadar güzel gözüküyor ya. Hadi bebeğim. Şurada hemen belediye binasına bir tane bunu attık abi. Biliyorsunuz belediye çok vuruyor. Belediyeye gene onu atacağız abi. Bir tane daha buz attık belediyeye. Bu arada aşağıda ordu ölmüş abi. Bunlara şey atalım. Kraliçe ölmüş. Kraliyet şampiyonu bir şeyler yapıyor. Ordu boku yedik. Atmış. Aşağı gidiyor ordu. Burada bir şeyler oldu. Şimdi kraliçemiz geldi abi. Yeteneği hala duruyor. Koruyucumuz var burada. Koruyucunun yeteneğini bastık. Sebebini sorma. Kraliçeyi tekli yakalamış. Yarrağı yedik. Tamam, tekliyi yıktık. Şimdi burada ne yapabiliriz en mantıklı? Şurada belediye binası artı şeylere bir buz. Kraliçe, bu belediyeyi sen alamazsan kimse alamaz. Hadi kızım. Hadi yavrum. Hadi bebeğim. Helal helal helal. Max Q15. Yeni ordu test denemesi. Bir de ben oynuyorum. Şuradaki koruyucuya zehir atacaktık. Atamadık. Beyler şimdi bizde bir 65 seviye koruyucuyla kimse kalmadı. 10 saniye kaldı. 3 atamadık abi. Niye böyle oldu ya? %96. Hiçbir madenci almıyorsun ama bu orduya. Madenciye gerek yok. Zaten ölen binicilerin hepsi arka tarafı temizliyor. Bence yani şahsen gerek yok. Zaten madenci alayım deseniz de yer kalmıyor amına koyayım. O yüzden en iyisi ne yapacağınız biliyor musunuz? Benim gibi 15-16 tane falan bu askerden basın abi köylerin durumuna göre. Her türlü 2'de kalırsınız. Beyler bir bebek ejder attım. Tam anında aldık. Güzel. Şuraya kaya saçarı koyduk abi. Kaya saçarı niye koyduk biliyor musun o tarafa? Kaya saçar oradan abi oradaki koruyucu cartı curtu alsın. Peki biz kraliçeyi nereden sokabiliriz? Sanki yer yok gibi. Evet. Adamda 3 tane çoklu var bu arada. Canımıza susamışız. Şimdi ben rastgele şuraya mesela dedim ki kraliçeyi at abi. 5 tane meleği at abi. Şimdi kraliçenin gittiği yöne ben bir bakayım. Kraliçe nereye niyetlenecek? Sanki şuraya niyetlenecek diye bebek ejderi şuraya koydum abi. Şimdi ben buradan nasıl şey atacağım beyler? Duvarı nasıl kıracağım amına koyayım? Çoklu var. Şuradan duvarı kırmak çabası. Abi ananı sikeyim çoklu. Aha kırdık amına koyayım. Harikayız. Beyler buradan bir tane daha balon attık. O arada yukarıda kaya saçar işini görüyor. Siz zaten izliyorsunuz o anı. Şimdi buradan çokluyu aldık. İçeride kaya saçarı alacağız. Şurada bir tane öfkeyi yapıştırdık. Kaya saçar vurmaya başladı. Harika ilerliyoruz. Çok iyi soktum içeri. Şuraya büyücü attım. Kraliçe dışarı çıkma ananı sikerim. Ananı ya orospu çocuğu içeri girsene anasını. Ne işin var senin burada ya? Ya aptalın evladı gitsen kaya saçarı alacaksın. Senin ben tipini kraliçe. Abi orduyu sal. Orduyu sal. Kaya saçar bir tane daha vurursa sikecek belamızı sal. Sal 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 sal. Biliyor.
Şurada şu gerizekalıya bir buz at. Şurada bize bir öfke at. Bir tane buz at. Ordu bitti amına koyayım. Orduya ne oldu ya? Ordu niye öldü kanka? Şuraya bir buz at. Şuraya bir öfke at. Bekliyoruz bekliyoruz. Bu arada beyler sıkıntıyı görüyorsunuz. Koruyucunun yeteneğini bastım burada. En çok hasar yediğimiz bölge. Belediye binası ayakta kaldı. Belediye alacak bir tane adam kalmadı. Harika gidiyoruz. Harika. Şu anda koruyucuların yetenekleriyle saklıyoruz. Biniciler güzel ilerliyor. Şurada belediye binasına ve zehirine bir tane buz atalım. Hadi çocuklar. Hadi kraliçe. Şimdi kralımız ölmüş. Kraliçe şampiyonuyla şeyin yeteneği var. Koruyucu da full abi canı. Ama arkada belediye var. Monolit kimi tuttun? Gazıcın yok mu senin amına koyayım? Ya senin gazıcın kimi öldürdü? Kraliçe şampiyonu amına kodum. Yine 22 saniye kaldı. Yine süre yetmeyecek. Allah'tan meleğe vuruyor. Şurada bir tane öküz geliyor. Bak bak. Kralın öküzü ne alakaysa orada. Aha koruyucu gitti. Hadi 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 kraliçe. Son 10 saniye beyler. Kraliçe yeteneği. Hadi bebeğim son 7. 5. 4. Hadi. Hadi. Ananın kim alamadık yine ya. Bence 2-3 tane savaş bu ordu için yeterli. O yüzden bu orduyla oynarken gerçekten köy binası 15 max'a girerken tabi daha kaya sıçarları falan millet çekememiş. Bunların hepsini çekildiğini varsayarsak güzel de bir plan yaparsanız harikulade bir şekilde bu ordu bir tık gider gibi be. Bir tık ama bak kahraman falan böyle 90'larda falan olacak. Yoksa gitmez ha. Bak ben bir testini ettim. Öyle gidiyor. Yoksa gitmiyor amına koyayım. Evet sizlerin de abi yorumlarını merak ediyorum. Bu yeni askerin gücü hakkında ne düşünüyorsunuz? Köy binası 15'te biliyorsunuz artık her şey değişti ve değişecek. Artık sizlerle bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Clash of Clans'la ilgili yorumlarınızı bana yazın. Şu balonu da birlikte basalım ve dağılalım abi. Bunu da bastık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.